Bugün burada Saman İskelesi'nde düzenlediğimiz Makko tanıtım etkinliğidir. Turizmin bu yılki yavaş olması, pandeminin yaşanması bize birçok bayanlara katkı sağlamak için bu yöne bir atılım yapmamızı sağladı. Birçok kişi pandemiden etkilendi ve bunda ev hanımları da etkilendi. Ev hanımları birçok evde ürettiklerini pazarını bulamaz ve satamaz haldeydi. Bu etkinlikleri düzenlediğimiz bu 3 günlük etkinlikler içerisinde Marmaris'teki kadınlara istihdam sağlamak ve Makko Kadın Girişim Kooperatifi'nin tanıtımını sağlamak içindi.
Merhabalar, burada Marmaris Kadın Kooperatifimizin, Makko Kadın Kooperatifi'nin düzenlediği bir kermesteyiz. El işi ürünleri var. Üreten hanımlarımızı burada müşterilerle buluşturmak için böyle bir kermes düzenledi kooperatifimiz. Yangın gibi büyük bir şey atlattık pandeminin üstüne, kötü denk geldi. Zaten turizmle geçinen bir bölgeyiz. Yangın da üstüne gelince pandemiyle beraber maalesef gelir olarak birçok insanımız etkilendi. İşte eşleri turizmci olan hanımlarımız var. Onlar da bir şekilde burada turistlerle buluşuyor. Yangın zamanı büyük bir telaş oldu burada ve bütün Marmaris'e gelen turistlerimiz burayı terk etmek durumunda kaldı. Büyük bir kargaşa vardı. Ama şu an biraz toparlandık. Bize biraz Marmaris'e can suyu vermeleri için onları Marmaris'e bekliyoruz. Buraya gelsinler, tatillerini yapsınlar, bizim ürünlerimizi görsünler, bizi yalnız bırakmasınlar. Maddi manevi yanımızda olmalarını çok isteriz. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, adım Deniz Ediz. Makko Kadın Girişimcilik Kooperatifinde arkadaşlarla beraber bir kermesteyiz. Yaptığım işten bahsetmek isterim. Benim bu elimdeki gördüğü yapılmış olan işler unutulmaya yüz tutmuş geleneksel bir el sanatı, Yörük ve Türkmen kültürü. Şu anda çok az kişinin bildiği bir iş. Zor, Anadolu köylüsünün, kadınlarının yaptığı geleneksel bir iş, kartlarla tek tek dokunan bir iş. Yurt dışında, yabancı ülkelerde de onlarda da var bu kart dokuma, çarpana, adı da çarpana dokuma. Geliştirmişler, yaygınlaştırmışlar. Ben de dedim ki kendi kültürümüzü biz niye öğretmeyelim ve yaygınlaştırmayalım. Burada açtığım stand eğitim amaçlı açtım. İstekli olursa öğretebilmek amaçlı ve bu güzel sanatımızı her yerde kullanabildiğini göstermek istedim. Mesela bu spor ayakkabının bağcığı olarak kullanabiliriz. Bakın bir terliğin üzerinde kullandım. Şapka kenarlarında kullandım. Spor ayakkabı bağcığı olarak yine kullandım.
Anadolu'da atlarda, develerde, eşeklerin üzerinde veya çocuk bağlamada, her türlü çadır bağlamada yapılmış renk renk desen desen olan motiflerimizi güncele uyarlayarak kemerlerde, çanta saplarında, bakın Anadolu deseni, çanta saplarında şu da bir Anadolu desenidir. Mesela bu da orijinali. Çarpana dokumanın orijinali. Bu şekilde bileklik olarak kullanarak kendi kültürümüzü taşımak, tanıtmak ve yaygınlaştırmak amaçlı burada bulunuyorum. Yapım şekli de öğrenmek isteyen olursa tabii Makka Kadın Kooperatifine müracaat edebilirler. Workshoplar, atölye çalışmaları yapabiliriz. Kurslar açabiliriz. Bu güzel kültürümüzü yaygınlaştırmamız, gençlere öğretmemiz gerekir. Gençlik kamplarında eğitim verebiliriz. Bakın böyle kartları eşimin yardımıyla böyle kartları yapıp sonra kartlara ipleri dizip belimize bağlayıp bir mengene masaya mengeneyi koyup sonra belimize bağlayaraktan bunları tek tek dokuyoruz. Bekliyoruz standımıza ve bu güzel kültürümüzü tanıtmak için bekliyoruz sizlere. Teşekkür ederim.